İki hafta muhtemelen buluruz. Beşli ayarlarız yani.
John John.
Yardım.
Exile buz buz. Ölme be.
İki tane sol taraf.
Ya kanka.
Yakın yakın susu.
Vuramıyorum amına.
Ondan döndüler ha. O da yakından su tarafı olabilir. Helal lan sana.
Eline sağlık.
Helal lan sana. Eline sağlık. Çok iyi sattılar ya.
Eyvallah.
Bravo bravo.
Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyordu.
Çok yavaş kaldım sanki.
Çekmişler, silah almışlar. İki en az. Gel gel.
Bir tane daha long var. Koştu bana. Üstüme bombayla koştu.
Neredeler?
Burada biri daha. Balon da.
M4 var kanka o adamda.
Öldü bomba.
M4 öldü.
Flash.
Bomba düştü beyler.
Ha.
Bir long daha var. Bomba longda.
Ya tuvalete girin, tuvalete girin.
2 2 2. İkisi de orada.
Şu anlık ses yok abi.
Short'ta adam. Smoke var.
Her şey var.
O ne lan? Bir şeyler görüyorum amına.
Nokta.
Yapacak bir şey yok abi. Hızlı öldün ya baya.
Yani adamın short'a yakın gelecek yani. İster istemez. Senin orada eline smoke almamam lazım. Çok saçmaydı kanka. O
Olsun ya.
Short.
Şorta.
konda biri bak. Biri konda arkasına gidiyor.
Short'ta.
Son kon.
O da burada, o da burada.
Kon kon.
Nasıl konu lan?
Short'a flash attım. Aa.
Ondaydı adam.
Birinin AK var. Ege elinde AK var.
Short'a mı geçmiş?
Nerede lan?
Ege.
Silah var mı?
Var var, aldım aldım.
Arkanda kal.
Amına
Biliyor herhalde ya.
Orta flash atmıyor.
Tamam, ben daha devam.
koşuyor sana.
Döndüm ben A'ya.
Korktum.
Bir tane daha var.
Yakın.
Bir daha var. O da burada.
Ekolara mıydık?
Koş. Sen kona baksana uzaktan.
Lan bir daha var.
Tamam.
Oğlum adamlar kondan çıkmış, kondan çıkmış ağa gidiyor.
Mid'de adam.
Bir T geliyor, bir dakika sus.
O ikisi de kondan çıkmış A'daydı.
Hayır amına koyacağım ya.
Aa, site'dalar mı?
Yakın.
Site.
Tek. Ha, 2 2.
Helal. Daha gelmedi, bekle. Bekle bekle. Acele.
Geçti geçti.
Helal be, bravo.
Bravo.
Elinize sağlık, bravo.
Hep güzelmiş aslında ya.
Güzel de hani
Güzel.
Çöpten yetişir lavuk.
Banka banka. He.
Bravo.
Allah'tan vuramadı.
Adam satıyor aynen.
gitti gitti, çok iyi.
Tamam.
Adam girdi girdi. Ananı sikeyim, şaka gibi ya. Direkt koştu koştu. AWP aldı.
Oyun B gibi ya. Oyun B.
Pillar'dan AP aldı bak. Pillar'dan AP aldı.
Burası bomboş. Ah bir tane varmış ya parkta.
Ya kanka AP önünde. Ya amına koyayım ya.
Ya.
Biri yakın aldı biliyorsun. Kit var önünde.
Kanka bir kişi aldı hele ha, bir kişi.
Aynen.
Adam ortada.
Ya smoke çıkacak. Smoke çıkacak.
Tuvalet tuvalet. Tuvalet var. Ya bu ne oğlum?
Bakıyor smoke. Tamam.
Ulan banka önünde ne yapıyor bu?
Evet.
Adam banka önü amına.
Adam bana bir flick attı amına koyayım, 78 vurdum ya. Şaka gibi.
Sen yukarıdan onu.
Şu smoke bitmedi ya.
Monster da var. Flash açacağım sayda. Attım.
Aşağı var. Çok iyi.
O da orada. Bir şey yapmadım.
B map'inde.
Smoke lazım.
3 kişi koşalım. Geldim geldim.
Solda. Bir tane daha AWP.
Bir can lan helal.
Nice. Kapıyı kapatın ama.
Evet, kapıyı kapayın.
Direkt gir abi.
Bak adam.
Direkt gir. Acıma.
Bombayı ver bana. Bombayı ver.
Site boş, site boş, site boş.
Site bomboş, evet. Heaven heaven heaven.
Monster da boş.
City.
City.
CT sol, CT sol burada.
Tek tek değil.
Dink yedi, dink
Pistol'ı
Heaven, Heaven,
yedi.
vurursun ya.
Heaven.
Quick.
Dink yedi. Soldaki dink yedi.
Öldü.
Tamam, last bir.
O da öldü. Heaven, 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 heaven last. 3v1.
Ben birim ha.
Bak onları yaptığını siz yapmayın. Heaven'da. Helal.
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 Heaven geldi, Heaven geldi. Alta aldım ben. Altı aldım.
Evet.
Kurdum. Kurmuyor abi. Niye kurmuyor?
Arkam geldi kanka.
Oğlum bu şaka mı
Var
Bir tane daha arka.
lan?
arka var, arka arka.
Bıçaklayacağım ya.
Abi.
Last arkası. AK var site'da.
Nerede? Anladın mı?
Aldım aldım.
Lan
Long Monster da lan buraya öldü.
Kuruyorum sayda.
Kur kur.
Short alın, short alın. Kon gelmesin. Short alın.
Heaven.
Bırak bırak bırak. Short al.
İki tane CT.
sıkıştım orada ya.
Bir tane solda var, solda Beko.
Heaven sol.
CT solda var.
Başta fightlamayacaktık. Heaven'da var.
Ya amını sikeyim ya.
Kanka niye fightlıyorsunuz ki? Gerek varsanız ben tek başıma site'da böyle en azından fightlasam ufak ufak alırdık yani. Yakamadım. Short yakın geldi. Flash atacağım. Flash attım bir tane havadan.
Solda bir ha.
Low 60. 40 canı var birinin. Helal.
Öldü side.
Kur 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 kur. Suda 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 suda.
Bir tane daha var. Şurada.
Sır geldi sayda. Sahip.
Vay amını sikeyim ya.
Ses.
Ya nasıl gitmiyor? Pompalıyı oynayalım ben.
Karşı takımdaki almışlar.
Eko'yduk, sıkıntı yok.
Bence A oynuyor. Ne arka?
Vay amını sikeyim, kim yapmışsın?
Las yeni geliyor.
Yanıcım var.
Helal.
Bravo lan. Bak.
Arka girdi değil mi?
O da AWP gelecek oradan bir tane de. 2 AP.
88 atmışım ben de ya.
Lan var ya.
Ha siktir, vuramadım. Sağda.
Smoke attım oraya.
Geliyor.
Devam edin. Ya amına koyayım seni.
Koruyorum.
Tamam kolunuzu aldım, kur kur.
Bankaya bakıyorum. Aşağı geldi bir tane. Bankayı aldım kanka.
Tamam, okey. Traktayım.
Alın.
Bırak.
Duydu beni.
Banka.
Bravo.
Mükemmel.
Nice.
Spawn flash attım. Devam et.
Allah.
Bayağı iyi flash.
Varil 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 varil.
84
Abi bana pikliyor. Aa.
Short var galiba. Short var. Short var bir tane daha. Nice be. Aşağı yaktım.
Var var, short var galiba.
Bomba galiba.
Arka gelecek, evet arka gelecek.
Dursana. Kur kur.
Ölü short.
Helal.
Burada. Oy.
Bravo.
Helal.
Helal.
Elinize sağlık beyler. Çok iyi maç.
Eline sağlık.
User in your channel
Mükemmel
Temiz temiz elo.
stopped recording.
maçtı.
User disconnected from your channel.